Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından Keçiliköy Mahallesi'nde hayata geçirilen ve 5000 nüfusa hitap edecek olan günlük 500 metreküp kapasiteli prosesli paket arıtma tesisinin açılışı gerçekleştirildi. Açılış törenine Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Halil Memiş, Genel Sekreter Yardımcısı Fuat Uzun, MASKİ Genel Müdürü Yakup Koç, daire başkanları ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı. Program, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Törende bir konuşma gerçekleştiren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa Belediyesi'nin henüz büyükşehir olmadan il genelinde Manisalılar için hizmet çalışmalarında bulunduğunu hatırlatarak şöyle konuştu.
Manisa 2012 yılının son aylarında çıkan yasa ile büyükşehir olmuş ve 17 ilçe merkeziyle bütün şehir haline döndü. Henüz büyükşehir olmadan Keçiliköy mahallemize atık su arıtma tesisi yapımı konusunda projemizi hazırlamış, ilgili bakanlığımızdan da ve çevre müdürlüğümüzden de onayını almıştık. Şimdi bu tesisimizi hayata geçiriyor olmanın heyecanı içerisinde mutluluğumuzu hep beraber burada paylaşıyoruz. Göreve geldiğimiz ilk günden beri çevreci bir belediye olmanın gereklerini yerine getirmek için bu çalışmaları bilfiil bütün arkadaşlarla hep beraber yürüttük. Katı atık bertaraf tesislerinden atık su arıtma tesislerine, Gediz Nehri'ni ıslah edecek arıtma sistemlerinin hayata geçirilmesinden yeşil alanların artırılmasına kadar A'dan Z'ye tüm çevresel projelerimizin takipçisi olduk. Manisa'mız için büyük önem arz eden katı atık bertaraf tesisi ve atık su arıtma tesisi konusunda son aşamaya Manisa olarak geldik. Uzunburun Köyü Sarıçam mevkiinde inşa edeceğimiz modern katı atık bertaraf tesislerinin prosedürlerinde de artık sona yaklaşıldı. İhale prosedürleriyle ilgili hazırlıklarımız ilgili müdürlüğümüzce şu anda hazırlıkları yapılıyor. Manisa'nın 40 senedir problemi olan çöp tesisleri hem depolama alanı hem ayrıştırma sistemleri hem de kompostlama sistemi olacak tesislerin ihale süreci inşallah yılbaşına kadar tamamlayarak startını verme noktasına geleceğimizi ümit ediyoruz.
Manisa'nın en az 35 milyon liranın üzerindeki bu dev yatırımının süreci bu şekilde başlamış olacak. İnanıyorum ki 1,5 senelik bir süre içerisinde de inşallah Manisa'ya bu eseri kazandırmanın gururunu hep beraber yine açılışını, öncelikle temel atmasını, sonra da açılışını yapmanın mutluluğunu hep beraber yaşarız. Mevcut atık su arıtma tesisleri de Manisa nüfusunun 120 binlerden 360 binlere ulaşan nüfusu itibariyle maalesef bugün Manisa'da arıtmanın ancak gerçek olan şu üçte birini arıtabiliyoruz. O günün şartlarında kapasite itibariyle yapılan bu arıtma tesisleri hızla sanayinin büyümesi ve mevcut Manisa'ya göç oranının hızlı bir şekilde artması Manisa'da nüfusun bugün 360 binlere gelmesine sebebiyet verdi. Ve bununla ilgili de son 2-2,5 sene içerisinde yaptığımız bütün bu dairesince ve belediye olarak yaptığımız atık su arıtma tesisleri de inşallah son merhaleye girildi. Kapasitesinin sıfırdan yenilenerek 3 mislisini, yani Manisa'nın önümüzdeki dönemde 700-750 bin nüfusa kadar ulaşabilecek bir kapasiteyi inşallah Manisa'da önümüzdeki 20-30 seneyi kapsayacak bir şekilde bu arıtma sistemi tesisinde inşallah Orman ve Su İşleri Bakanlığı tarafından ihaleye tahmin ediyorum bu hafta içerisinde veya önümüzdeki hafta Kalkınma Bakanlığı'ndan izni çıkmak suretiyle Orman ve Su İşleri tarafından, Bakanlığı tarafından 30 yıl geri ödemeli şekliyle ilgili bakanlık tarafından mevcut atık su arıtma tesisleri de inşallah bakanlıkça ihalesi startı verilmiş oluyor. Değerli hemşehrilerim, Keçiliköy mahallemize kazandırdığımız bu tesis Manisa'mızın önemli bir ilki, yani elektroflokülasyon, bir daha söyleyeyim, elektroflokülasyon, paket demiyorum, elektroflokülasyon metodu ile arıtım yapan bu sistem her türlü atık suda arıtım ve kazanım sağlarken hem kurulum hem işletme maliyeti oldukça düşüktür. Bunu da tabii ki ilgili bakanlığımızda yaptığımız görüşmelerde Türkiye'de bugün artık teknolojinin her geçen gün arttığı ve yurt dışındaki bu tür teknolojilerin Türkiye'ye yavaş yavaş girdiği bir noktada gerçekten bakanlık nezdinde de yaptığımız görüşmelerde bu tür tesisleri bütün il bütününde yayma niyetindeyiz. Şurada gözünüzün önünde arıtmaya gelen suyumuz ve arıtılan su.
Sonuç itibariyle artık bütün yeşil alanlarda dahi, park bahçede dahi sulanabilir bir su halinde bu sistemde Türkiye'ye yeni yeni giriyor. Ve Türkiye'de bildiğim kadarıyla şu anda Konya Sivrihisar mıydı? Cihanbeyli, Konya Cihanbeyli ve Ayvalık'ta yapılmış olan tesislerden sonra Türkiye'de 3. tesis oluyor bu. Sonuçta biz hem Konya'daki Cihanbeyli hem de Ayvalık'ta yapılan bu tesisin örneklerini kapasite itibariyle Ayvalık, bütün Ayvalık'ın tamamı bu sistemle yapılıyor. Onları da yerinde bizzat giderek, inceleyerek görme fırsatını bulduk. İlgili bütün daire müdürlerimizle ve teknik kadroyla. Ondan sonra bunun kararını vermek suretiyle Keçiliköy biliyorsunuz yıllardan beri bu mevcut Keçiliköy Deresi üzerinden muazzam bir arıtma kirliliği yaşıyordu. Buradaki bütün Keçiliköy ve diğer Kayapınar, Gürle taraflarından gelecek olan bu kanalizasyon atıkları burada arıtılarak artık deşarjımızı tertemiz bir şekilde su noktasında bunu Manisa'ya kazandırmanın bugün mutluluğunu yaşıyoruz. Bir çevreci olarak en azından ucundan da olsa bu bölgede yaşayan 5000 vatandaşımızın arıtmasını yapmış olmanın mutluluğunu bugün hayırlısıyla biraz sonra kurdelesini keseceğiz. O açıdan biz daha büyük şehir olmadan bunun ihalesini geçen Manisa Belediyesi bünyesinde ihalesini gerçekleştirmiştik. Bu tesis nüfusu 5000 olan mahallemizin, ilçelerin nüfusu daha az olan yeni adıyla mahallelerimiz, eski adıyla köylerimizin birleşimini tek bir merkezde toparlanarak veyahut da gezici bir şekilde mevcut ring seferiyle ufak nüfuslu olan köylerimizi, yeni adıyla mahallelerimizi de arıtma sistemlerini bir fiil ilçenin ve illerimizin Manisa ilinin tamamında yapma arzusuyla ilgili çalışmalarımızı yaklaşık bir sene öncesi biz bunun startını verdik, başlattık. Artık son merhalelere geliyoruz. Tabii ki önümüzdeki finans noktamızda çalışmalarımızı ilgili dairemiz, MASKİ Müdürlüğümüz, ilgili arkadaşlar, daire başkanlarımız yapacaktır. Bunları da program dahilinde bizim amacımız şu, bütün Manisa ilinde çevre yönünden, arıtma yönünden önümüzdeki bu 4,5 yıllık süre içerisinde her yerin yapımını inşallah Allah nasip eder bitirme gayreti içerisinde olacağız. Bunun da buradan müjdesini vermek istiyorum.
Sonuçta uygulanacak olan sistemin örneğini teşkil ediyor bugün bu tesisimiz. İnşallah bütün il genelinde dediğim gibi bir çevre faciasına sebep vermeden insanlar için önemli şey olan ve büyük şehrin en önemli görevlerinden olan arıtma sistemlerini il geneline yaymak olduğunu bir kere daha ifade etmek istiyorum. Bu projemiz yaklaşık 970 bin lira gibi bir bedel, yani 1 milyon liraya yakın bir bedelle maliyeti bize mal oldu belediye olarak. 5000 nüfusa hitap edecek bu bölgede yaşayan insanlarımıza ve günlük 500 metreküp kapasiteli bu tesisimiz yaklaşık 80 ile 100 metrekare arasında kapalı binası, altında da biraz sonra gezerken göreceğimiz mevcut alttaki bodrum katları olmak üzere bu alan üzerine kuruldu. Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak bizler bu tür arıtma sistemlerini yine bütün il genelinde tamamlayarak çevreye duyarlı bir belediye olduğumuzu bu örnekle başlatmış oluyoruz. İnşallah devamı da gelecek. O açıdan bu tesisin Manisa'mıza bir ilk olması sebebiyle emeği geçen, başta eski Su Kanalı İdaresi Daire Başkanlığı, eski müdürlüğümüz, çalışanları, teknik elemanları, mühendisleri, bu konuda her türlü ihalesinden tutun çalışmaların içerisinde yer alan, buranın mevcut kamulaştırmasından tutun, imar plan düzenlemesine kadar çalışan bütün ilgili arkadaşlara, daire başkanlarımıza ve burada emeği geçen bu tesisi de bize kazasız belasız çok şükür yaparak teslim eden ilgili müteahhit firma ve çalışanlarına ben teşekkür ediyorum. Bütün Manisalılar olarak şahsım adına da Manisa'ya hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu arıtmaların devamını önümüzdeki süre içerisinde her ay bir iki tane inşallah açmak bizlere nasip olur diye düşünüyorum. Temennisinde bulunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkan Ergün'ün konuşmasının ardından tesisin Manisa'ya hayırlar getirmesi temennisiyle hep birlikte dualar okundu ve kurban kesildi.
Bizlere bu aziz vatana hizmet etme aşkını, sevdasını ve imkanını verdin. Sana hamdolsun Allah'ım.
Okunan duaların ardından Başkan Ergün ve beraberindekiler tesisin açılış kurdelesini birlikte kesti. Kurdele kesiminin ardından Başkan Ergün ve davetliler tesisi inceleyerek yetkililerden bilgi aldı.
Çamurla karışık hali bu.
Tesisin Keçiliköy Mahallesi'nin arıtmasına önemli bir katkı sağlayacağını belirten Başkan Ergün, tesiste ayda 15.000 metreküp suyun arıtılacağını ve çok az bir miktar elektrik gideriyle bunun yerine getirileceğini vurguladı.